Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir e, aylık, aylık demeyeyim de bir buçuk aylık falan bir şöyle, çünkü toptan bir alışveriş yaptım. E, dokuz bin yüz T L alışverişim tuttu arkadaşlar. Bu sefer gerçekten çok pahalı tuttu. Niye diye soracak olursanız eğer, e, normalde ben bu alışverişin iki katını yapıyordum ve dokuz bin T L tutuyordu ve her şeyi iki, iki tane, iki tane, üç tane, üç tane alıyordum. E, diğer videolarımda zaten e, göreceksiniz karşılaştırınca. Her üründen birer tane aldım ve çoğunu almadım aldıklarımın. Ona rağmen dokuz bin T L tuttu. Demek ki her şeye bayağı bir e, zam gelmiş. Diğer fişleri bulamadım. Galiba temizlik yaparken attım. O yüzden şimdi fiş karşılaştırması bu sefer yapamayacağım. Keşke atmasaydım diyorum ama maalesef atmış bulundum. Şöyle e, Sleepy'nin e, ıslak mendilini aldım arkadaşlar. E, kullananlar zaten biliyordur. E, çok güzel, çok da memnunum. Onu genel temizlik için aldım arkadaşlar. Bunu da iki aydır alıyorum. E, sadece mutfak için aldım arkadaşlar. Yağları falan, ocağı falan çok güzel tertemiz yapıyor. Kızartma yaptıktan sonra hemen bunu böyle güzelce siliyorum. Sonra normal temizliğine geçiyorum. E, tertemiz yapıyor. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle her zaman aldığım bir tane bulaşık tableti aldım. Bir de bunun sıvısını aldım arkadaşlar. Bakalım hangisi daha böyle güzel etkili. Şöyle bir tane şampuan. Şöyle bir tane daha almışız. Şöyle eşim kendine tıraş köpüğü almış arkadaşlar. Şöyle poşetleri de çok ses yapmamaya çalışıyorum. Çok hani rahatsız oluyoruz falan diyorlar. O yüzden biraz yavaş yavaş hareket ediyorum. Şöyle ne aldım? Ee, ben normalde öncünün salçasını kullanıyordum. Bulamadım. Orada göremedim. Var. dokuz yüz gram var. O bana yetmediği için o yüzden şöyle Burcu diye bir markanın aldım. Bu ne kadarmış? Ee, üç kilo iki yüz gram. Bu da iki yüz on T L'ydi galiba. Evet, iki yüz on T L mi? iki yüz yirmi T L mi? Öyle bir şeydi işte. Bir tane de ondan aldım. Şöyle e, Peros'un e, yumuşatıcısını da aldım. E, çok memnunum arkadaşlar. Şimdi e, çamaşır suyunu aldım. Bir tane de şöyle beş kiloluk aldım. Şu da yeni çıkmış. Ya da yeni çıkmadı, eskiden vardı, ben bilmiyorum. Şöyle hepsi bir arada bulaşık. E, bu da sıvı deterjan arkadaşlar. Sanki böyle hafif bardaklarım çizilmiyor da sanki çizilecekmiş gibi böyle hissettim. Aslında çok güzel yıkıyor, tertemiz yıkıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Bir, bir sürede bakalım bu sıvıyı deneyeyim bakalım. Eğer bundan memnun kalırsam hep bunu almaya devam edeceğim. Bu da zaten her videomda biliyorsunuz. İzleyenler zaten biliyordur. Her zaman alırım arkadaşlar bunu. iki buçuk litre e, beyaz sabunlu yüzey silici, muhteşem, çok güzel. Şöyle ne almış? Bunlar ben görmedim çünkü biz e, markette herkes sepetini aldı. Alacakları reyona doğru gittiği için.
Eşim bunları almış, görmedim. O başka bir sepetle alışveriş yapıyordu diğer taraftan, onu görmediğim için iki tane kola almış. Sonra şöyle karışık açacağım arkadaşlar. Çocuklar bunu kahvaltıda seviyorlar. Şöyle bademli helva aldım. Ee, onlar üç tane almışlar. Ben diğer tarafta başka bir şey alışveriş yaptım. Ben de bir tane almıştım. Onlar üç tane aldı. dört tane böyle helva olmuş. Bir tanesi şimdi kahvaltıda açtık yedik. Şöyle iki tane sucuk aldık arkadaşlar. Bu dört yüz seksen dört gram. Bir tane daha var. O da beş yüz grama yakın. Normalde bu iki tane sucuk beş yüz T L tutuyordu. Ben çünkü çok iyi hatırlıyorum fiyatı. Gramaj aynı ama şimdi üç yüz on dört T L tutmuş. O da üç yüz yetmiş T L tutmuş. Bir tane daha var bundan. Onu da kahvaltıya açtım. Bir tanesi acılı. Bir tanesi de, e, şey normal baharatlı. Çemen herhalde galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir tane de kakaolu almışlar. Bunlar ben görmedim arkadaşlar. Şimdi poşetin,
Anne şu bademli olan mı acı?
hayır acı değil. Bu diğer bir tane daha almıştık arkadaşlar. Badem ezmeliydi. Gerçekten çok pahalıydı. Şu kadarcık bir şey yüz elli T L mi yüz yetmiş T L'ydi. O çok acıydı, yiyemedi çocuklar. Muht-, e, muhtemelen çiğ bademden falan mı yapıldı ki acaba bilmiyorum. Ama bu güzel. Kakaolusunu ben seviyorum.
Ben de seviyorum.
Bu da güzel.
Badem var.
Evet, dört tane. Bir tane de dolapta var. beş tane. Sucukta iki tane var arkadaşlar. Bir tanesini kahvaltıya açtığım için şimdi göstermedim. Peynirim vardı. Şöyle, e, eşim bir tane daha peynir almış. Tam yağlı taze kaşar. Muhtemelen bunu kahvaltı için aldı. Çünkü ben tost için, e, farklı peynir alıyorum. Şu gözüküyor mu oğlum burası?
Evet evet gözüküyor.
Bu da iki yüz yetmiş dokuz T L arkadaşlar. iki kilosu. Öyle söyleyeyim. Şöyle bir tane vişne reçeli almış eşim. Ben, e, kasada şey görmüştüm.
İncirdi.
İncir görmüştüm. O evde vardı. E, çok sevilmedi. Hatta onu değiştir dedim. O da, e, onu bırakmış. Vişne reçeli almış. Şöyle beş kiloluk yağ almışlar. Ben onun fiyatını bilmiyorum. Görmedim. Çünkü
Şunu al şunu.
sonra ne aldım? Şöyle iki paket. Bizim evde ço-, çay çok tüketiliyor arkadaşlar. İki paket çay aldım. İki paket de evde vardı. Böyle. Bu sefer pirincimi farklı aldım arkadaşlar. Sizlere yorumlarda sormuştum. Ee, basmati pirinç aldım bir kiloluk diye A yüz birden. Çok memnun kaldım. Çok güzel, e, oluyor pirinci şeysi, e, pilavı. O yüzden şöyle basmati pirinç aldım. iki buçuk kiloymuş. Hatta beş kiloluğunu aradım bulamadım arkadaşlar. O yüzden iki buçuk kiloluk aldım. Sonra ne aldım?
Beş tane makarna.
Şöyle dört tane makarna aldım.
Dört mü? Ha beş tane.
Hayır, dört tane aldım anneciğim.
Evde vardı iki üç paket daha. O yüzden fazla almak istemedim. Şöyle e, yaz geldi. Biz kızlarla kahve e, içiyoruz arkadaşlar. Sütlü menengiç kahvesiymiş. Çit, çitlenbik, bittim, çetene gibi bir şeyler yazıyor üstünde. Bunu ilk defa aldım. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle bir tane de sütlü menengiç aldım. Sonra eşim şöyle çocuklara bir kutu nazo almış. Yazın e, seviyorlar bizimkiler.
Soğuk güzel oluyor.
Hı hı. Ne aldık başka? Şöyle bir tane e, soda aldım arkadaşlar. Bu da güzel oluyor. Keşke iki tane alsaydım. Evet, bizim Gross'a gidince olmazsa olmazımız. E, iki tane çiğ köfte aldım. Normalde dört paket falan alıyordum. Hani yazın çok yenmiyor. O yüzden iki paket aldım şöyle. Bir tane küp şeker aldım. Şöyle beş kilo un aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Sonra ne aldık oradan?
Bekle anne şeyi aya- çekelim.
Ee, şöyle altılı bir e, paket yağ aldım arkadaşlar. Bunu da her videoda e, yorum yapıyorsunuz o yağları almayın diye. Gerçekten kurabiyeler için alıyorum. Hani yemeklerde zaten kullanmıyorum. O yüzden kurabiyeler için e, altılı paket yağ aldım. Bunlarla şey yaparsanız da çok güzel oluyor. Tartolet. Mükemmel güzel oluyor. Deneyin derim. Videolarım da var. Şöyle beş kilo şeker aldım. yüz seksen dört T L olmuş beş kilo şeker arkadaşlar. Her şeye zam gelmiş. Ne aldım? Şöyle bir tane murabba almışlar. Onu görmedim.
Babam aldı.
Görmedim demek ki. Şöyle bir tane e, giysi şampuanı. Yani bu e, sadece şeyler için aldım arkadaşlar. Renkliler için aldım. Siyahlar için de ayrı kullanıyorum. Renkliler için de bunu kullanıyorum. E, siyahların rengi daha çabuk atmıyor. Böyle renkleri bozuluyor ya, bozulmaması için. Sonra şöyle iki tane lavas, lavaş almış Enes. Lavas. <laughs> Neyse anladılar beni izleyenler. Şimdi misafirim gelecek arkadaşlar. Ee, çiğ köfte, içli köfte yapacağım. Hatta iç malzemesini hazırladım. Dolaba kaldırdım. Şöyle bir tane bulgur aldım. Bir de şey bulgur alacağım arkadaşlar. Onu Gross'ta bulamadım. Kitel bulgur var ya, bilenler biliyordur zaten, e, içli köfte yapanlar. O da salı günü BİM'e gelecek arkadaşlar. otuz dokuz T L galiba fiyatı. O yüzden e, şimdi salı günde çocuklara iki tane de kitel bulgur aldırıcı aldıracağım. Biraz patatesle haşlayıp güzelce içli köfte yapacağım. Sonra şöyle e, bir koli yumurta aldım. Bu da e, yüz T L'ymiş arkadaşlar. Bir koli de evde vardı. O yüzden bir tane aldım. Normalde ben iki tane alırım. Normal bir ay tüketiriz onu.
Bunu ben aldım.
Şöyle bunu da Enes almış. Lokum mu? Lokum herhalde değil mi?
Aha.
Lokum mu yazıyor üstünde?
Evet evet lokum.
Kuru tanem diyor ama bilmiyorum ne olduğunu. Şöyle eşim baklava almış. dört yüz on T L, dört yüz on dört T L tutmuş. Hatta ben baklava aldım. Ee, internette baklava aldım diyorum. Yanlış lafa bak. Ben, e, tereyağını aldım arkadaşlar. Baklava yapmak için malzeme almıştım geçen. Hatta internetten de on kilo, e, Hekimoğlu'nun ununu söyledim. Un da geldi. Cevizini de aldım. Hazırladım ve, e, bir iki haftadır baklava yapamadım. Eşime bugün yapacağım, yarın yapacağım. Sürekli tatlı alma şimdi yapacağım. Ve iki haftadır <laughs> tatlı yapmadığım için eşim gitmiş baklava almış arkadaşlar. Ben hala baklava yapacağım. Malzemesini hazırladım. Ununu bile sipariş ettim. Geldi ama hala yapmadım. Çünkü vakit bulamadım. Baklava biliyorsunuz hani meşakkatli bir şey. Şöyle bir tane karpuz almışlar. Bugün bizim buranın, e, pazarıydı. Pazara gitmedim. Pazar alışverişini de oradan yaptım arkadaşlar. Şöyle
Anne karpuz normalde yüz yüz elli T L tutuyor ya. Bu altmış dört T L tuttu işte.
şey kilo fiyatı yedi T L falan mı sekiz T L mi öyle bir şey yazıyordu galiba ben.
Bak, döndürüyor.
Ya öyle bir şeyler tam hatırlamıyorum.
altmış sekiz T L tutmuş.
Hı hı.
Fiyatı sekiz T L kilo fiyatı.
Hmm. İndirime girmiş demek ki. Şöyle arkadaşlar, iki, iki kilo kıyma aldım. dört yüz seksen bir T L bir tanesi tutmuş. Şöyle dört yüz yetmiş T L'de bir tanesi tutmuş. Belki görüntüden, e, rengi kamera açısından güzel çıkmayabilir ama güzel, e, kıyma aldım. Oranın kıyması çok güzel oluyor. Sonra tam, e, kasaya gittik biz arkadaşlar. Alışverişimi bitirmiştim. E, kasada beklerken bayağı çok sıra oluyor orada. İnsan çok rahatsız oluyor gerçekten beklerken. E, kasa çok yoğun. E şimdi dedi ki hani tavuk almamışsın dedi. Neyse onlar beklerken tavuk almaya gittim.
altmış beş T L düşmüş.
Ve bunlar altmış beş T L'ye düşmüş o an. Çok şaşırdık. Hatta şu baget altmış beş T L arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz fiyatları çok pahalı. Soslusu yüz T L, sossuz olan böyle sadesi olan da altmış beş T L'ymiş. Hatta eşim dedi ki niye çok almadın, bu az aldın dedi. Ne bileyim öyle aldım işte dedim. İki tane şöyle tavuk kanat aldım arkadaşlar. Hatta üç tane aldım pardon. Şöyle üç tane tavuk kanat aldım. Bunlar da aynı altmış beş T L. Hangi tavuk bagetini alırsanız alın hepsi altmış beş T L'ymiş. Ee, şöyle iki tane de tavuk butu aldım arkadaşlar. Keşke üç dört tane de alsaydım. Normalde, e, böyle indirimli ürünlerde Gross'ta şey diyor, beş taneden alma, beş tane alma hakkın oluyor ama burada serbestti bu sefer. Sınırsız alabiliyordunuz yani. O an öyle beş tane aldık geldik yani, bilmiyorum, keşke fazla alsaydım. Şöyle, e, domates aldım arkadaşlar. Domatesin kilosu yirmi dokuz T L'ydi. Herhalde dört kilo kadar falan var burada. Şöyle dört kilo domates aldım. Sonra ne aldım? Yaprak sarması yapacağım arkadaşlar. Onun için şöyle güzel, e, nane gördüm orada. Bir tane nane aldım. Ben sarmaya nane kullanıyorum arkadaşlar. Mükemmel, yani çok güzel oluyor.
Sonra şöyle bir yemeklik e, yaz türlüsü için bir patlıcan aldım. Patlıcan da kilosu ne kadar tutmuş?
Gözükmüyor.
Ya yirmi üç T L tutmuş şurası işte. Bir kilo kadar var ya da yok yani. yirmi üç T L tutmuş. Sonra evet, bunu ben almadım.
Babam aldı.
Bunu eşim almış. Şöyle kayısı almış.
Şeftali.
Şeftali mi pardon? Şöyle iki yüz T L şeftali tutmuş arkadaşlar. Gerçekten bu sene meyveler çok pahalı. Hele bizim pazarda yani inanın yanına yaklaşılmıyor, e, pahalılıkta. Kiraz burada yedi yüz T L'ydi geçen hafta.
Aha.
Şaşırdım yani. Bizim kayınvalidemin bahçesinde böyle ağaçları yıkılıyordu normalde. Biz hani kiraz artık yemekten sıkılıyorduk yani. Düşünün bu, bu sene ama, e, gerçekten çok pahalı. İnsana Rabbim alamayanlara alım gücü versin Rabbim. Gerçekten çok zor yani. Şöyle salatalık da on iki T L'ye düşmüş.
Birazcık ortalara koysana.
Şöyle, e, on iki T L'ye düşmüş. Ne kadar tutmuş arkadaşlar? Bu da yirmi beş T L'ymiş. Şöyle yirmi beş T L'lik salatalık aldım. Şöyle, e, ne alırsan yeşilliklerde hepsi yirmi T L'ydi. Şöyle güzel yeşil soğan varmış. Bir tane yeşil soğan aldım. Çiğ köfte de salatayla ben, e, akşam falan yemek yemediğim zaman böyle hafif bir salata yapıyorum göbek marulla. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Diğer kıvırcıklar falan sevmiyorum. Bu da, e, on dört T L'ymiş. İki tane de bundan aldım. Oranın yeşillikleri çok güzel oluyor arkadaşlar. Pazarında güzel de oranın gerçekten güzel oluyor. Böyle, e, kıvırcı şey maydanoz falan gerçekten çok güzel.
Çok güzel koktu zaten.
Hem yeşil hem de kuru satıyorlar orada. Çabuk bozulmuyor.
Hı.
Sonra ne almışlar bizimkiler? E, seksen T L tutmuş. Vallahi şey muz
altı tanesi seksen lira bir de.
altı tanesi mi? altı tane mi var burada?
Hı hı.
altı tane seksen T L tutmuş. Şu kadarcık şey iki yüz T L tutmuş arkadaşlar. İşte yani bakın eskiden muz çok pahalıydı, kıymetliydi biliyorsunuz. Hani herkes alamıyordu. Yani şu kadarcık şey iki yüz T L, şu kadarcık şey seksen T L. Gerçekten zor. Yani şu alışverişim dokuz bin yüz T L tuttu. Normalde bu, bu alışverişim kadar bir kat daha aynısı oluyordu.
Hı hı.
Daha mesela bal oluyordu içinde, e, kuru baklagillerim oluyordu içinde.
Petek bal.
Ondan sonra başka ne sayayım size? E, kıymayı falan daha çok alıyordum. Yumurta falan iki tane üç tane oluyordu bazen yeri geldiği zaman. Daha çok şey alıyordum ben. Ivırı zıvırı da çok alıyordum oradan. Ve dokuz bin T L tutuyordu ve bana iki üç aya yaklaşık gidiyordu o toptan aldığım ürünler. Şimdi dokuz bin T L tuttu. Biz de şaşırdık hatta kasada. O yüzden her şeye tekrar zam gelmiş anlayacağınız. Bugünkü videom da böyle olsun arkadaşlar. Videomu beğeniyorsanız like atmayı, yorum yapmayı, e, unutmayın. Gerçekten sevinirim. Destek olmak istiyorsanız like'lar çok önemli arkadaşlar. Kanalı öne çıkartıyor. Eskiden çok uzun, e, videolar atamıyordum. Artık bugünden sonra, e, daha sık videolarım gelecek inşallah. Beni izlediyseniz sevinirim.